Selamlar. Dün YKS sonuçları açıklandı. Ben <laughs> memlekette olduğum için şu an evimde değilim. O yüzden bugün anca video çekecek zaman bulabildim. Şimdi şöyle, ben geçen yıl mezuna bırakmıştım. 50 binden bırakmıştım. Dedim ki ben neden geçen yılla bu yılın sonuçlarını kıyaslamayayım. <laughs> Bilmiyorum, böyle bir şey yapayım dedim. Burada arkadan sesler falan gelebilir. Yani çok da önemli mi bilmiyorum ama <laughs> söyleyeyim dedim. Şimdi geçen yıl TYT Türkçe'den 32'ye 7 <laughs> yapmışım. Şimdi şöyle, benim Türkçem her zaman berbattı. Çünkü benim hiçbir zaman bir paragraf rutinim olmadı. Sıfır yani, ciddi anlamda sıfır. MSÖ'de de zaten 8 yanlışım vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu yıl MSÖ'de de 8 yanlışım vardı. 32'ye 7 beni çok fazla şaşırtmadı. Bu yıl 32'ye 5 yapmışım ve <laughs> hani açıkçası ben 6 ya da 7 yanlış bekliyordum. 5 yanlış çok şey oldu benim için. Yani bayağı iyi oldu. Yani ben hiçbir zaman <laughs> 5 yanlış yapabileceğimi düşünmezdim. Yine 7-8 yanlış gelir diye düşünüyordum. Yani kötü bir Türkçe biraz, yani iyi bir derece için ama kendi için, yani benim yapabileceğim, hani belki o iki soruyu boş yerine doğru yapsam çok daha iyi olabilirmiş ama yapacak bir şey yok yani. Gerçi 3 boşum mu oluyor? Aynen 3 boşum varmış. Her neyse. Sosyal hakkında biraz doluyum. Çünkü ben geçen yıl ciddi anlamda sıfır sosyal çalıştım. Kabul ediyorum bunu ve zor da bir sosyali vardı. <laughs> 12'ye 2, o yüzden çok da beni şaşırtmamıştı açıkçası. Çünkü çok da yüksek beklemiyordum ve bayağı bilgi ağırlıklı bir sınavdı. Ama ben burada sosyal çalıştım. Sadece tarih çalıştım. Hatta tarihin de bazı kısımlarını çalıştım. O kadar hani coğrafya çalıştım, felsefe dinde full kavramlara baktım. Ama bir tane bile kavram sormamışlardı. Çok sağ olsunlar gerçekten yani. Ben yüksek bekliyordum ama 14'e 3 benim için bayağı bir şey oldu. Hani ben 16 net falan yaparım diyordum. Biraz üzücü oldu o yüzden. Şimdi TYT matematiğe gelelim. <laughs> TYT matematik benim geçen yıl yine hani 30'un üstüne çıkıyordum aslında sınava yakın ama yine 30-31 falan yapıyordum. Hiçbir zaman yüksek değildi benim TYT matematiğim. Ama 31'e 5 de beklediğim bir sonuç değildi açıkçası geçen sene. Buna biraz üzülmüştüm ama zamanım yetişmemişti zaten. Böyle sonra bir tane soruyorum, iki tane mi de sallamıştım. O yüzden dediğim gibi yine çok da beklenmedik bir şey değil. Bu arada benim geçen yıl direkt TYT'm kötüydü. Hani TYT'den ben her zaman 85-90 arası gelir diyordum. Hani kötü, <laughs> benim için kötü bir seviye. Hani 90 üstüne çıkamam herhalde falan diyordum zaten. Çok da beklentim yoktu benim geçen sene TYT'den. AYT beni kurtarır diye umuyordum ama o da kurtarmamıştı beni pek. Bu yılın TYT matematiği bence gayet iyi. Şimdi bu yılın TYT'sine göre bence çok tamam temiz bir sıralama. Hani belki böyle bir iki doğru falan daha olsa güzel olabilirdi ama hani hiç yanlış olmaması Çok iyi. <laughs> Çünkü ben yine en azından 2-3 yanlış gelir diyordum. Hatta en son korkmaya falan başlamıştım. Böyle 2-3 gün öncesinde artık hani ya 6-7 yanlışım falan gelirse diye. Çok çekinmiştim ama çok şükür öyle olmamış. Yani TYT matematiğinden memnunum bu sene. Bu arada ben sınava yakın artık bu yıl TYT matematiği bayağı yükseltmiştim aslında. Hani 38-39'ları falan görüyordum. Benim hedefim 40'ta 40 yapmaktı ama olmadı. Sağlık olsun. Yine kötü değil. Şimdi geçen yılın fen bilimleri bence fena değil. 17'ye 1 gayet okey bir sıralama. Ay sıralama diyorum. <laughs> Gayet okey bir net. Yani daha ne yapsaydım geçen yıl hiçbir şey bilmiyordum doğru düzgün. Bu yıl 19'a 1. İki soruyu doğru yapabilmişim. Yani fenim çok memnunum fenden. Hangi sorum yanlış hiç hatırlamıyorum ama acaba kimya mıydı? Kimya olabilir. Çok emin değilim. Tamam, TYT'm bu şekildeydi. Geçen yıl yanlış hatırlamıyorsam 87'li bir netti. Küsuratını hatırlamıyorum. Bu yıl da 98 buçuk mu 98-75 mi ne öyle bir şey olması lazım. Bence gayet arttırmışım. Sadece ben bu yıl işte sınava yakın TYT'de 100'ün üstüne çıkıyordum yani. Bu beni biraz üzdü 100'ün üstüne çıkamamak. Ben yine hani sınavda 105-106 yaparım umuduyla girmiştim. Sağlık olsun ama <laughs> olmadı. Yani geçen yıl benim hayal bile edemeyeceğim bir TYT sonucuydu. O yüzden çok da şikayet etmeyeceğim bundan. AYT'ye geliyoruz. Şimdi geçen yılın AYT matematiğini bilen bilir, namını duyan duymuştur. Yani bir 2021 değildi ama bence özellikle 2022 ve 2023 gibi kolay sınavların ardından zor bir sınavdı. Yani hiç beklemiyordum ben. 22 ayarında bir sınav bekliyordum. O yüzden bir afalladım 2024 AYT'yi görünce ve ben zaten AYT matematiğimi sınava sanırım yaklaşık bir ay kala falan artık böyle 30'un üstüne çıkarabilmiştim anca. Hiçbir zaman güvenmiyordum çünkü benim geometrim iğrençti. Şimdi ben geometriyi senenin başında 2-3 net falan <laughs> hani anca yapabiliyordum. Ama sene sonunda onu ben 7-8'e çıkarabilmiştim aslında. Ama sınav anında işte o zor matematiği görünce şimdi 22-23 tane soru işaretlemişim ve bunların sadece bir tanesi geometri. Bu bir yanlışım nereden bilmiyorum ama geometriden <laughs> olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani özgüvenim sıfırlandı ve hiçbir geometri sorusunu okumadım bile. Hani sınav anında okuyup ben bunu yapamam deyip diğer geometriye geçiyordum. Onu okuyup yarısına kadar gelip ben bunu da yapamam deyip diğerine geçtim falan. Çok panik atak geçirdim. <laughs> Bence bilmiyorum geçen yılki sınavda yani 22'ye 1 matematik, o yüzden yani biraz afallamışım. Neyse olsun, hayırlısı buymuş yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu yıl çok şükür ben matematiğe abandım ama öyle böyle değil. Hani başlarda tekrar böyle biraz şey çalıştım. Çok ciddiye almadım ama sonra dedim ki İrem, gerizekalı olma bak sen geçen yıl da bunu yaşadın. Hayvan gibi matematik kasım ve bence sonucunu aldım. Şimdi bir yanlışım olasılık sorusuydu. Şu otopark sorusu falan. Diğeri hangisi bilmiyorum.
Şu an bakılıyor mu gerçi onu da bilmiyorum da hangi yanlışlar olduğuna. Ben bir yanlış bekliyordum. İki yanlış gelmiş olsun. Yine de gayet iyi. Çok şükür yani bu matematiğe bence kötü değil. Bu seneki matematik için. Fiziğe bakayım. Fizikte şimdi 11'e 2 yapmışım ben geçen sene. Yani ben bunu bu arada geçen yıl gayet iyi buldum. Çünkü <laughs> benim direkt neyim iyiymiş ki geçen yıl yani. Fiziğim de pek iyi değildi. O yüzden geçen çok iyi gelmişti bana bu sonuç. Bu yıl fiziği 13'e 0 yapmışım. O bir başımda o Allah'ın belası şu şey sorusu vardı ya. Yok işte ortalama hızını biliyorum. T1, T2'yi biliyorum. İlk ve son hızlarını biliyorum. İşte bilmem neyini bilmem gerekiyor. O salak saçma bir soru vardı. O soruyu yapamadım. O sorun boş. Kimyaya geçiyorum. Şimdi kimyada geçen yıl 8'e 4. Anlatacak bir şey yok. <laughs> 8'e 4, 7 net. Yani diyecek bir şey yok. Kimya hiç sevmezdim ben bu arada. Lisede de nefret ederdim. Ama yine de 8'e 4 yapacak kadar şey olacağını düşünmemiştim ben. Hani hiç değilse şöyle iki yanlışım <laughs> falan gelir diyordum. 7 net beni biraz şaşırttı geçen sene. Bu yıl kimya 12'ye 0. O bir başım NH3 sorusu. NH3'ün o bağ açılarını unuttuğum için boş bırakmak zorunda kaldım ben bu soruyu. Ve çok kolay bir soruydu. O kadar üzüldüm ki o soruyu boş bırakın. Burada kafamın yarısı çıkıyor ama neyse. <laughs> Çok üzüldüm. Keşke işaretleseymişim. Neyse, sağlık olsun diyorum tekrar. Geçen yılın AYT biyolojisine geliyorum. Şimdi biyoloji 11'e 1. Bence süper. Şimdi zor değildi geçen yılın biyolojisi ama dediğim gibi benim AYT'den hiçbir dersim süper olmadığı için kendim adıma çok gayet <laughs> hani gurur duymuştum biyolojimle. Ama bu yıl daha çok gurur duyuyorum tabii ki. 13'e 0 bence çok kolay değildi biyolojisi ama şöyle bazı soruların Türkçesi çok saçmaydı bence. Hani hiç anlayamadığım soruları böyle o kadar arada kaldım ki ben NH3 sorusunu o yüzden işaretlemedim zaten. Dedim ki zaten biyoloji yeterince böyle emin olmadan işaretledim. Kimyayı da yapmayayım artık dedim. Ama çok şükür yanlışım gelmemiş. Gerçekten şükürler olsun diyorum yani. OBP'm de 97,28. Sonuçları bakalım. Şimdi geçen TYT sıralamam 60.249'muş. Ve AYT ile bunu 50.501'e çekmişim. Bu arada 50.000'e geçen yıl hani beklediğimden iyiydi şöyle. İstediğimden çok kötüydü tabii ki ama ben 70.000 falan gelir diyordum bu netlerle ama 50.000 gelmesi beni biraz şaşırtmıştı. Bu yılki sıralamama bakalım. Bu yılda <laughs> çok şükür ki TYT'den 10.381. olmuşum. AYT ile birlikte bunu 4.568'e kadar çekmişim. TYT bu arada gerçekten hani diyorum ya hayal bile etmeye korktuğum bir sıralama gelmiş. Çok şükür. Çünkü ben hani şey diye planlıyordum. TYT'm şöyle bir 25-30 bin gelse hani AYT ile onu 7.000 8.000'e belki çekebilirim diye düşünüyordum. TYT beklediğimden çok çok iyi geldi. Çok şükür gerçekten. Sonuç olarak 4568.yim.
Ne yazacağım, ne edeceğim hiçbir fikrim yok. <laughs> Şimdi ben gürültü artmadan <laughs> kapatayım videoyu en iyisi. Tercih zamanı tekrar video çekebilirim ki çekerim de muhtemelen tercihlerimi falan. Hani zaten <laughs> 100 kişi abonem var ama olsun, neden çekmeyeyim yani. Şöyle kendimi ortalayayım bari video <laughs> bitmişken, tamam. Diyecek bir şey de bulamıyorum. Video nasıl kapatılır bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah sonuçlarınız istediğiniz gibi gelmiştir. Eğer istediğiniz gibi değilse ve özellikle 12. sınıflar için mezun senesinden hiç korkmayın. Yani 50 binden 4000'e kadar çektim çok şükür. Çok daha iyisini yapabilecek kişiler vardır eminim aranızda. Bence gözle büyütüldüğü kadar korkunç bir şey değil mezun senesi. Eğer evde anlayışlı bir ortam varsa bu çok önemli. Bu şekilde kötü geldiyse de dediğim gibi moralinizi bozmamaya çalışın. İnşallah çok güzel geçmiştir sınavınız. Görüşürüz.